Sevgili Metaduran izleyenleri, bu da adalardan birindeki bir martı. Buranın martıları bayağı meşhur tabii, sahil kenti olduğu için çok normal aslında. Fakat çok farklı bir özellikleri var. Genelde martılar buradakiler evciller. Yani yemek verince yanınıza geliyorlar, bu şekilde kaçmıyorlar. İstanbul'un merkezindeki gibi ya da diğer illerde gördüğümüz gibi genelde insanlardan kaçmıyorlar. Böyle bizimle birlikte yürüyorlar, duruyorlar. Gördüğünüz üzere bir türlü ayrılmıyor. Yem verince yiyor ya da yemek yiyen insanların yanında dikiliyor. Yemek istiyor onlardan. Böyle tatlı sevimli martılar da varmış tabii. Bu da tamamen ada halkına özel olan hayvanlar diyelim artık. Bu arada havalar çok sıcak. Bildiğiniz üzere Hayvanlar Allah'ın sessiz kullarıdır. Lütfen onlara da yemek ve su, en azından bir kap temiz su vermeyi unutmayalım. Bu küçük detayı da sizlere bildirmek istedik. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler diliyoruz. Sevgili Mete Duran izleyenleri, şu an Kınalıada sokaklarındayız. Kınalıada'nın hikayesine gelince Yunanca adı Proti'dir. İstanbul'a en yakın olan adalardan ve İstanbul'a en çok benzeyen adalardan birisidir. En fazla sürgün bu adaya yapılmıştır. Roman Diyojen de buraya yapılan sürgünlerden birisidir. Adanın ismi ise daha az ağaçlık olduğu için ve uzaktan bakılınca kızılımsı ve bakır rengi bir renk aldığı için Kınalıada olarak Prote isminden sonra kalmıştır. Kınalıada'daki gezimize devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler.